Herkese merhaba, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çayın ve kahvenin yanında tüketebileceğiniz lezzetli mi lezzetli mahlepli kurabiye tarifim var. Şimdi yoğurma kabımın içerisine 125 gram tereyağını alıp üzerine 1 çay bardağı sıvı yağ ekliyorum. Margarin de kullanabilirsiniz ama aynı tadı vermeyecektir. O yüzden ben tereyağı kullandım. İçerisine bir tane yumurtanın beyazı, sarısını üzerine kullanacağız. 1 yemek kaşığı çörek otu, 1 tatlı kaşığı tuz, 2 yemek kaşığı üzüm sirkesi ve 1 yemek kaşığı mahlep ekliyorum. Tüm malzemelerimi güzelce karıştırıyorum. Evet, yağımı birazcık bu şekilde ezdim. Şimdi artık unumu ekleyeceğim. Unu kontrollü bir şekilde eklerseniz her zaman daha rahat olacaktır. Ele yapışmayacak kıvam alana kadar un ekliyorum. Bir pakette kabartma tozumuz var. Onu da ekledikten sonra tekrar yoğuruyorum. Bu şekilde ele yapışmayacak bir kıvam olacak. Evet, hamurum hazır artık. İstediğiniz büyüklükte yapabilirsiniz. Ben küçük küçük yapıyorum, tek lokmalık olacak şekilde. Pişirme kağıdı sermiş olduğum tepsime bütün hamur bitene kadar şekil veriyorum. Şimdi yumurta sarısının içerisine birazcık zeytinyağı döküp sıvılaştırdım. Bütün kurabiyelerimin üzerine sürüyorum.
Son olarak da üzerlerine birazcık çörek otu serpiştiriyorum. Biraz küçük olduğu için uğraştırıcı bir tarif ama çok lezzetli. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Şimdi 180 derece fırında pişiriyorum. Ve kurabiyelerim artık servise hazır. Şu şekilde göstereyim iç kısmını da. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Videomu buraya kadar izlediyseniz ve tarifimi beğendiyseniz kanalıma abone olup yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere.